Günaydın, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Yeni bir günden selamlar veriyoruz size de. Azat da burada durmuş. Ekmek kemiriyor. Ee, annesi de kahvaltı hazırlıyor. Ben de Simiş yalnızız evde bugün. Böyle canımız nedense patates kızartması istedi kızlar. Şöyle biraz patates kızartayım da Simiş'le ikimize. Ee, yiyek çünkü işimiz var daha değil mi Azat? Ondan sonra mutfağı falan beraber toplarız. Akşam yemeğini yaparız işte. Bir bakayım hava da bugün. Hmm. Simiş diyordu ki Azat'la Spar'a gider belki kızlar alışverişe. Canları neler istiyorlarsa artık gidip alıp gelsinler kendine. He, ben de akşam yemeğini falan yaparım işte. Ne yapalım başka öyle? Hayat öyle geçip gidiyor. Mirzoş'umu vallahi şimdiden özledim kızlar. Gitti Mirzoş yani. Le? E, tatil kısa yazık, hiç do doya doya sevemedim ki bebişimi. Ya, ay, yapraklar da tüm dökülmüş ağaçlardan. Neyse kızlar. Hadi bakalım sonra yine görüşürüz değil mi Azat? Azat, Azat, Azat was machst du da?
Yo. Ya.
Ya günaydın de bir ekmek almış, ekmek yiyor Azat. Oh nasıl güzel temiz hava geliyor.
I'm Coco.
Korkma korkma, onlar çok güzel. Dışarıda havalar güzel.
Ah.
Ya yakında belki kar mar da yağar kızlar. Ya. Hadi bakalım sonra yine görüşelim. <laughs> Azat oradan bana bakıyor.
Coco.
Evet kızlar, biz kahvaltı yaptık Simişler. Ben daha mutfağı toparlamaya başlamadan önce ilk önce bir yemeğimi ocağa vereyim. E, yemek pişsin. Ben de yemek pişene kadar da etrafı toplayayım. Çünkü sonra çocuklar işten gelince yemek hazır olsun. E, bugün ben patlıcan yemeğini pişireceğim kızlar. Normal düz e, patlıcan yemeği. E, patlıcanlarım vardı. Patlıcan mı patlıcan mı kız? He, baldırcan işte ya. E, onu pişireceğim. Çünkü buzdolapta vardı, yazık çürümesinler.
Coco.
Yemeğini de çok severim kendim. E, keşke mayalı kalsa olsaydı üzerine döküp yeseydik. Hey! Hey!
Kakak.
Tamam dur, Simiş abla altını değiştirecek. <laughs>
Anne, B.
Koş git bez getir ablaya ver.
B.
Ya Simiş ablası. Çabuk Azat'ın üstünü değiştir. Ee, işte onu pişireyim de yesinler. Normalde çanakta yapmayı çok seviyorum da bugün çanakta yapmayacağım. Normal tencerede yapacağım. Ee, o şekilde güzelce pişsin.
Kaka.
Hatta bir tarifim vardı da zaten değil mi Azat? Çekmiştik çanak yemeğinde patlıcan yemeğini.
B.
Yo. Hadi bakalım. Ee, önce yemeğimizi yapalım. Ondan sonra da işlerimize bakalım.
Anne, kaka.
Aslında dur önce yemeği yapmadan önce bir ocağı sileyim de ocak kirli. E, patates kızartmıştık ya kızlar. E, hep batmış. Orayı temizleyek beraber. Ondan sonra da yemeğimizi yapalım. Evet kızlar hemen e, önce şu kızartmanın yağını boşaltayım ya.
Şöyle patates kızartmıştık ya, bilmiyorum ki görünüyor kızlar değil mi kız? Dur bir bakayım. He, görünüyormuş. Heh. Yani günlük hayat işte aslında farklı, hayatı farklı olan kim var ki kızlar? Hepimiz aynı işiz işte. Ev kadınısın, evdesin işte, sabah kalkıyorsun, hop yataktan kalktın. İşte kahvaltı, mutfak, temizlik, aha yine akşam yemeği. O yemekten sonra yine temizlik. Yani ömrümüz şu temizlik yapmaktan bitiyor kızlar maalesef. E yapacak bir şey yok, ne yapacağım hadi. Şunlar falan hep yıkanacak. Ama ben bir önce e, ocağımı bir sileyim kızlar. Ondan sonra da güzelce yemeğimizi yapalım. Baldırcanlarım da burada. Şunları da şu kenara alayım. Bir şu ta- o tarafı bir boşaltayım. Ee, ondan sonra da temizleyek bari, ne yapalım. Önce bir üzerinden şu yağını alayım kızlar. Sonra da sürtelim. Şöyle bir yağını alak. Şöyle bir üstten. Şöyle. Ee, biliyorsunuz ki bu benim froşum. <laughs> Olmazsa olmaz. Hemen bir şöyle o arka ekrandaki fayanslara da bir biraz sıkayım şöyle. Şurayı bir alayım. Çünkü bu tarafta yemek yapacağım. Bir ora temizlensin. Ne yapayım? Şöyle rollemle siliyorum. İsterseniz e, nemli ve ıslak bir bezle de silebilirsiniz. Ama bununla sildiğiniz zaman hiç e, yeniden kurutmanıza falan gerek yok. Şu labello kimin burada? Çünkü kızlar tertemiz oluyor ve hiç iz kalmıyor. Şöyle temizleyeyim. Annem, abla sen sırtını mı değiştiriyorsun? Abla senin sırtını mı değiştiriyor? Hadi elbiseni giy. Elbiseni giy, ablayla götürecek seni. Simiş ne zaman götüreceksin? Ha? Çiz ya. Şöyle biraz alayım. Simiş seni götürecek abla. Aslında şimdi siz şimdi gitseniz de ben de iş yapsam.
Aç.
Ya.
Aç.
Şunu zaten daha iki gün önce tüm çıkartıyorum kızlar, bu çıkıyor. Ee, böylece ilaç üzerine sıkıp biraz bekletiyorum. Tertemiz yıkıyorum çeşmenin önünde. Yani yağlı değil. Şöyle bir normal alayım üstünden. Azat. Sen niye orada cıplak duruyorsun? <laughs> Azat. Git bezini bağla. Ayıp ama. Aa! Simiş kız bu gelmiş böyle karşıda duruyor ya. Koş git bezini bağla koş.
Koş git bezini bağla. Koş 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 koş.
B.
Koş bezini bağla, koş koş. Kızlar bu arada bu cif. Şöyle güzelce de cifleyelim. Cif temiz yapıyor kızlar ocağı.
G.
Azat. Bak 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 bak.
Baba.
Bak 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 bak. Bir de kalp yapayım kız kendime. Heh. Hep böyle yapıyorlar ya kızlar, bir de kalp yapıyorlar. E ben de yapayım, benim neyim eksik? Kızlar e, ocağı o kadar da detaylı silmeyeceğim şu an. E, çünkü zaten yemek yapacağım. Onu ancak akşam yemeğinden sonra e, tam temiz silerim. Bu temizlik buna yeter. Bu arada da çay şekeri de bitmiş içinde. E, eşime dedim al ya unutmazsa. Gerçi Simiş de gidecek de o da getirebilir. Heh, tamam. Bu kadar kafi. Hadi bakalım yemeğimize başlayalım. Ee, hemencik pişirip indirek oraya. Ne narin?
Nane.
Wow, Azat giyinmiş gelmiş. Wow. Şuraya gel de seni çekeyim. Şuraya git de camın oraya git de seni çekeyim. Wow, ablalara bakın Azat üstünü değiştirmiş gelmiş. Değil mi Azat? Maşallah maşallah maşallah. Sen ne yiyorsun?
Kuku.
Ya otur aferin, bakın ablası yeni elbiselerini de giymiş. Aman.
Abi.
Ya çok tatlı olmuş. Bu hafta seni berbere götüreceğiz Azat. Abu helal helal helal. Ya saçını kessin berber, vuu yapsın.
Hmm.
Ya öyle saçını kessinler.
Bebe.
Berbere gidelim saçını kessin.
Bebe.
Aferin, hadi anne yemek yapsın, sen de orada otur, tamam mı? Heh, hadi sen de orada otur. Evet kızlar hemen e, patlıcanlarımı doğrayayım. E, suya atayım. Orada güzelce ne e, şeyleri çıksın, acımsılığı. Ondan sonra da yemek yapak. Ben şöyle küçük küçük doğruyorum. Siz kendiniz nasıl seviyorsanız öyle doğrarsınız yani. Tamamen size kalmış. Kızlar bir de e, bu patlıcan yemeğe kaldığı zaman ertesi gün yemeği çok seviyorum. Acayip lezzetli oluyor. Azat yine buzdolabını açtı. Azat, Azat, Azat.
Ha, onu koyma, onu, onu sonra yapacağız. O bir tanesini anne bıraktı Azat. O bir tanesini anne bıraktı. O bir tanesi bize evde kalsın Azat. Hı. Onu da mı yapalım? Çok olur. O zaman onu bırakalım, onu başka bir şeye kullanırım. Onu abla makarna falan yapıyor ya kullanır. Ya makarnaya kullanır abla onu.
Abla.
Ya zepseli makarna yaparsa abla onlara kullanır onu da. Değil mi?
Baby.
Ya.
Baby.
Baby ya.
Adi. Adi.
Cız yapıyor, cız ya. Hadi buzdolabımızı ört. Azat sen zaten bir gün o buzdolap bozulacak.
Go. Go.
Azat yine çekmeceyi boşaltıyor yine.
Adi.
Lorenzo bir de diyor ki Azat şey diyor. Azat'ın performansı düşmüş diyor. Nerede düşmüş Azat'ın performansı? <laughs> Sen kameraya yansıtmıyoruz çoğu şeyi. Azat'ın performansı düşer mi hiç? Azat uuu, bizi oynatıyor evde. Değil mi Azat?
Ani koko.
Ya. Ya koku.
Koko. Ani koko.
Dün o eşyaları neyim düzeltene kadar başımdan neler getiriyor.
Ani koko.
Niye korkuyorsun yine? Yine gitmiş Azat Azat.
Ani koko.
Onlar korkma. Onları götür çekmecenin. Azat onlar sinekler için. Sen her şeyimiz, her bir şeyimiz bir yerde.
Adi.
Ya.
Di. Di.
İbi de orada. Aslında kızlar patlıcanları böyle bazen suda bekletiyoruz ya.
Ani yak. Ani ani ayak.
Ben çoğu zaman da bekletmiyorum. Hemen e, pişiriyorum.
Ani ayak.
Çünkü neden biliyor musunuz?
Ayak.
Bazen de e, patlıcanlar gerçekten çok su çekiyor. E, ve o su da hiç iyi olmuyor yani sulandırıyor patlıcanları. Aslında tertemiz yıkayıp çıkarmak lazım hemen sudan. Ben de zaten hemen öyle yapacağım. Fazla durdurmayın yani böyle yarım saat bir saat durmasın. Çünkü bazıları öyle yapıyor. Ona hiç gerek yok. Bir patlıcan zaten acıysa kendinden acıdır. O su da bütün acılığını da almıyor yani.
Ani koko.
He kokun sen. Sarımsak kullanıyorum kızlar patlıcan yemeğime. E, çünkü çok lezzetli oluyor. Evet, takipçim de yazıyorlar sarımsakları suya koy falan. E, kolay soyuluyorlarmış.
Ani ani koko.
Ama bu şekilde de kolay soyuluyor yani. Kendiniz nasıl soyarsanız. Hey!
Ani koko.
E Azat sen korkuyorsun. Niye sen ona tutuyorsun o zaman? He, sen niye onu tutuyorsun sen? Sen onu niye tutuyorsun? Heh.
Aç.
Ya aç. Aç. Aç ya Azat aç.
Aç.
Bakın böyle de hemen soyuluyor kızlar. Ezildiği zaman da çok kolay soyabilirsiniz sarımsaklarınızı.
Aç.
Hey.
Aç.
Aç şu uçlarını alalım.
Aç.
Sen bir git Simiş seni şeye götürecekti hani. Hani seni şu bara götürecekti. Abla kandırdı mı seni?
Aç.
Azat. Ee, bir iki tane yeşil biber, kapya biberi bir tane. İki tane domates. Onları da şuraya suya ekleyin. Kat, koyayım. Onları da doğrayacağım içine kızlar.
Aç.
Hey.
Aç.
Aç. Her şeyimi doğradım. Hazırladım. Ee, etimi de doğradım. Tencereme aldım. Güzelce bir kavrulsun. Ondan sonra soğanımı falan doğrayacağım. Öylelikle de yemeğimizi pişirelim. Ondan sonra da mutfağımızı toplayalım. Evet ve son olarak da domateslerini de ekliyorum kızlar. Heh. Güzelce az bir şöyle güzelce hep karıştırdık. E, çünkü sonra bir daha karıştırmayacağız kızlar, ona göre. Önceden güzelce karıştırın e, baharatlarınızı ekledikten sonra. E, çünkü sonra bir daha yemeğin pişene kadar karıştırmayacağım. Hı. Tabii ki de tuzuna bakabilirsiniz. Şimdi en sonunda tereyağımı ekleyeceğim üzerine.
Evet. Yemeğimiz bu şekilde hazır. Üzerine varsa e, biraz taze maydanoz ekebilirsiniz. Katabilirsiniz yani. Yoksa da sorun değil. Bende de yok. E, kapağını kapatacağım ve açmayacağım pişene kadar. Altını da güzelce kıstım. Böyle yavaş yavaş kendi haliyle pişsin. Yani ben dörde getirdim. E, kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz ve kesinlikle su katmıyorsunuz kızlar. E, kendi suyu çıkacaktır. O öyle güzelce lezzetlice pişsin. Hadi bakalım mutfağı toplayalım.
Now.
Evet ablaları, Azat'ım hazır. Simiş ablasıyla dışarı gidiyorlarmış değil mi Azat?
Abba.
Sen anneye ne alacaksın dükkandan?
Ana, ana, aç.
Aç lambayı aç. Anne de hemen buraları temizlesin siz gelene kadar Azat. Tamam mı?
Hı?
Anneye salatalık da getir de yemeğin yanında yapalım.
Ana, akka.
He, bakın daha o hazırladım. Valize duruyor orada. Ee, ara salon duruyor daha. Herhalde bir toplu benim odam mı? <laughs> Evet, şu anda sadece benim odam düzgün görünüyor.
Bye. Anne, anne, mimi, mimi.
Hey! Memini de cebine koy git hadi. Hadi memini de cebine koy git. Anne de çabuk buraları toplasınmış, acele etmeyin.
Agu.
<laughs> Ya dükkanı ince ince dolaşın her yeri.
Mimi.
Cebine mi koyacaksın memeni? Allah'ım memes, memesini de cebine koyacak kızları.
Gibi.
Allah'ım bu nasıl bir yakışıklı.
Azat hadi gel gidiyoruz.
Kaç tane memi cebine koymuş? Memelerini hep cebine koymuş. Hadi gidin aşağı. Hadi bay bay Azat, bay bay.
Baba.
Bay bay. Öpücük de at ablalara. Heh, bir de aynadan kendine bakıyor.
Ana aç.
Al.
Evet kızlar, şimdi lavabonun içini temizleyelim. Ondan sonra da biraz da dış kapaklarını temizleyelim. Ee, ondan sonra da işimiz bitti mutfakta. Yeter. Bu çünkü normal temizlik değil, günlük e, her zaman yaptığımız iş. Hemen şu yağ çözücüyle biraz şu içindeki e, filesini yıkayayım. Hani seriyorum ya çeşmenin içine çizilmesin diye. Heh. Şöyle. Şimdi şuraya alayım. Şimdi ne yapacağım? Hemen cifle içini siliyorum kızlar. E, beyaz olduğu için hemen her gün e, sararıyor neredeyse. E, ama hiç sorun değil. Şu cifle e, tertemiz siliyorum. Bembeyaz oluyor içi. Dur şuraya yakına getireyim de daha iyi görürsünüz. Şöyle bir ciflediniz mi yeter. Yani çamaşır suyu bile kullanmıyorum hiç. Çünkü cif yeterli geliyor kızlar. Zaten günlükte e, şunu kullandığım için e, o kadar da kötü olmuyor lavabonun içi. Ve temiz kalıyor bayağı.
Bakın tertemiz oldu. Pırıl pırıl parlıyor, yeter. Daha ne istiyor değil mi? Hah. Or şeysi de e, şu gider de çok temizlendi. Yani yeter bu kadar. Heh. Şöyle. Hadi bakalım, üst dolapları da sildim, hep lekeli yerleri falan. Azıcık da şu e, dış cephesine de birer bez sürteyim şuralarına. Ondan sonra halımı çırpayım. Halıyı başta toplayacaktım ama unuttum, işe daldım, Azat'la uğraştım. Hemen balkonda çırpayım da getireyim, yerleri süpürüp sileyim, sereyim yeniden. Hadi yemeğimize göz atalım. Altını kapattım. Evet ve hiç karıştırmadım. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor gerçekten. Kadir sen de daha tam iyileşmemişsin.
Hastayız arkadaşlar.
Bakın kendi suyu ve hiçbir şekilde su eklemedim kızlar içerisine. İstiyorlarsa yanına pirinç pilav yaparlar. İstemiyorlarsa da sade yesinler. Ee, canlar artık nasıl isterse kızlar, değil mi? Hıyar salatası yanında bence yeter. Pirince hiç gerek yok. Valla çok oluyor, sonra yemiyorlar. Aa, Kadir beni öptü. Hadi bay bay oğluşum. Hmm, enfes görünüyor. Valla en sevdiğim yemeklerden biri. Hadi bakalım. Kızlar oturma odasında biraz çamaşırlar var. Onlar yerleşecek, yerlerine konulacak havlular falan. Az bir şey üstten toparladık da. E, burayı da süpüreyim, sileyim. Çamaşırlarını hem de yerine yerleştireyim. E, bu arada da sizlerle veda edeyim değil mi kızlar? Dur kamerayı kendime çevireyim. Evet kızlar, var iki dakika şurada oturayım da e, sizlerle de vedalaşayım. Bilmiyorum artık kamerayı oraya koymuştum da hani beni nasıl çekti daha editlemedim. E, bu videoyu çektikten sonra editleyeceğim. Hani saçım başım kesin bir yerlerim <laughs> görünmüştür. Bir bakacağım işte artık e, nasıl bir çekim yaptım. Kızlar tek başına insanın kendisini çekmesi gerçekten zor. E, yani her şeyi ayarlayabilirsiniz de işte böyle değişik kameralar lazım oradan buradan. Aman biz normal vlogcuyuz değil mi kız? Normal çekiyorum işte, ben ne yapayım öyle profesyonelceyi. E, umarım siz de beğendiniz. Benimle birlikte keyif aldınız. Kızlar iş hiç bitmiyor. İnanır mısınız? Yani iş yapmaya kalkarsan yedi yirmi dört iş yaparsınız. E, gününüz ve tüm gün temizlik yapmakla biter.
Ve kendimizi tabii ki de öyle harap etmiyoruz. Gerektiği kadar e, dip köşe temizliği ayrı. Normal gündelik temizliği de kendinizi o kadar da yıpratmayın. Üstünden toparlayın, işte bir silin lekeli yerleri, e, bulaşıklar, yemek bitti. Zaten biz kadınların bütün günü neredeyse hep mutfakta geçiyor. Başka hiçbir yerde olduğumuz yok kızlar. Her şeyimiz mutfakta. Ama işte benim mutfağım da daracık, küçücük bir yer. Çok istiyorum yani, en büyük hayalim aslında böyle kocaman bir mutfağım olması. Böyle içerisinde yemek masasının olduğu, ferah ferah ve geniş geniş içerisinde hareket ettiğim bir mutfak. Ama bilmiyorum işte, yarına Rabbim nasip eder mi etmez mi artık. Tabii ki buna da bin şükür ama öyle olsaydı çok çok daha güzel olurdu değil mi kızlar? Böyle kocaman dezgahlar, her şeyi ayrı indiriyorsun, böyle güzel sunumlar yapabiliyorsun. E ne yapalım, biz artık o bir metre tahtayla idare edeceğiz değil mi? Neyse oldu o zaman, kendinize iyi bakın diyorum. Birbirinizin kalbinde kırmayın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Hadi bakalım, bay bay.